Selamlar arkadaşlar, bu videoda iPhone depolama alanı hakkında bilgi edineceğiz. Öncelikle ayarlara giriyoruz. Ee, ayarlardan genel tuşuna basıyoruz. Daha sonra iPhone saklama alanı diyoruz. Bakın gördüğünüz gibi benim iki yüz elli altı gigabaytlık telefonum bayağı bir dolmuş. iki yüz elli iki gigabayt olmuş. Ee, ne yapacağız bakalım, en çok fotoğraflar iMovie elli sekiz gigabayt, fotoğraflar yüz otuz dokuz, yüz otuz dört gigabayt, diğerleri az, WhatsApp altı gigabayt vesaire diye gidiyor. Ama benim için en önemlisi şu iMovie'de eğer video, e, düzenliyorsanız oradaki şablonlar da bayağı bir götürüyormuş. Bunu da öğrenmiş oluruz. Bakın elli sekiz gigabayt. Son silinenler albümü. Bakın son silinenler, siz siliyorsunuz belki resimleri, videoları ama onlar otuz gün içerisinde tamamen siliniyor. Siz, e, bunu bir an önce yapabilirsiniz. Etkinleştirerek bunu son silinenler albümünü temizleyebilirsiniz. Son silinenleri siliyorum. altmış iki gigabayt bakın benim orada alanım varmış. E, bakalım kullanılmayanları kaldır diyor. Evet, şimdi tekrar girelim. Saklama alanı dedik. Bakın iki yüz dokuz gigabayta kadar düştü. E, iMovie dosyalarınızı da buradan silebilirsiniz. Burada bakın benim hazır kullanmış olduğum, e, daha önce yapmış olduğum kayıtlar var. Bunları silebiliriz. E, uygulamayı sil demeyelim de ne diyor? Verileri siler. Uygulamayı sil diyelim. Uygulamayı kaldır demeyelim. Evet, uygulamayı sil deyince iMovie'deki bütün, e, şeyler silinecek. Ee, şöyle yapalım. Tekrar iPhone saklama alanı yüz altmış sekiz gigabayta kadar düştü. Evet, benim söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Sizler de buradan, e, saklama alanınızı kontrol ederek, e, deponuzda yer açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.